Dur şunu bıçaklayayım da aklı başına gelsin.
Oo beyler sağ tarafa bakın, sağ tarafa bakın.
Oy oy oy.
Ulan.
Abi al.
Dur dışarı çık Melo. Adamlar ölümüne içeriye girdi.
Sizin şeymiş. Ben de var ya.
Baygın ha. Yıldırım abi.
Helal Melo.
O da baygın. Altın var Yıldırım abi.
Riskte değilsiniz değil mi?
31 mermim var.
Tamam bekle.
Melo ben şu aşağıya bir bakacağım ya. Lan.
Aa, baygın abi baygın gel girelim.
Melo aşağıya döndüm ben.
Bak sesi. Ah. Lan. Lan. Ha Melih onları vuruyordum ben de. Devamı var ha.
O da bayıldı.
Arabik de bayıldı. Tamam.
Lan var ya aşağıda bir sürü adam var beyler.
Onları da vuralım abi. Melih orada birini baydım ya. Heh.
Bekle.
Şimdi buranın sayısını azalttık ha.
Adamı gördüm bu arada.
Hayır abi bu ne ya?
Lan Melo.
Bir daha var o duvarda.
Ha, ha. Bomba atacağım.
Tamam abi sürüyorum. Bir tane adamı kovalayayım dedim. Atladım öldüm ya.
Duvara bomba atıyorum Şahin abi.
Sana doğru düşünüyorum.
Aha birini çektim, biri bayıldı. Bu arada şeyi kaldırma yerini canlandırırlar. Arkamdan yiyebilirim. Arkamdan yiyebilirim. Yemedim. Abi bir kişi kalmış. O da kaldırma yerindeki.
Orada bir kişi mi kalmış?
Bana gelmiyor mu Yıldırım abi sen?
Aynen abi.
Evet. Uçuyorum ben kaptan, arkamdan geleceksin mi?
Melo sana doğru geliyorum ben.
Geleyim istersen gelirim abi biliyorsun.
Şey başta yetişirsin.
Yetişirim herhalde.
Başta duymadın haber ederim.
Evet.
Vallahi duymadım.
Tamam.
Geliyorum abi dayan.
Hadi abi.
Koşuyorum abi. 270 metre.
Geldin geldin.
Önümde tam bir canı var, helal sana.
Zor gibi lan.
Oğlum artistlik yapma lan. Bak ben de yapıyorum.
Geldin abi.
Çok vurdum, bayılmıyor ya.
170, 180, 170,
<laughs> Arkadaşlar hoş
3 yeleği var daha.
Geldin abi geldin.
geldiniz. Evet beğeni, paylaşım, yorum yapalım.
150, 140, 130,
Arkandaki perdeyi düzelt demiş. Düzelteyim.
Bunlar ne sayıyor?
125,
Ya hayır ya.
Thank you.
199, 98, 70, 60, 50, 40, 30.
Kaç metreyle öleceğim ben? 41. Ya.
Aa.
Lan aga be, lan be.
<laughs> Aga be.
Allah ya. Ulan be.
Boş mu orası?
Neyse Melo loot'un da
Oo.
Boş boş.
iyiymiş.
Doktor
<laughs>
Boş tabii.
baktı abi.
Bir kişi var, o da bot mu? Gördün mü adamı kaptan altta?
Sezai Önal 50.000 yıldız gelmeyecek gibi 50 yıldız ile idare et Yıldırım
Gördüm.
Kill alayım dur.
demiş.
Ama kaptan olmaz ki.
Ama. <laughs> Ha desene abi 3 kilim var diye.
3 kilim var vicdansız. Ne dedik ya?
Evet, tamam.
Bence de biraz zor gibi ha.
Nereden abi? Ha önümde. Yıldırım abi.
Önümde, ben de önümde.
Marked a location.
Melo geliyor.
Bak.
Baydım.
Help!
Ulan duvar dibi adam
Baygın.
Watch out!
varmış.
Bir açık mısın?
Sola git. Abi adam önünüzde çekti
Lan hayır.
Lan
Seni var ya ayakta
duvarı.
var ya, lan var ya.
tavalamaz mıyım ben? Lan.
Ulan var ya, yemin ediyorum o kadar sıktım.
Ben dedim. Yıldırım gel gel dediyse o iş tamam.
Hah, şimdi bekle, şimdi bekle, bekle, bekle.
Seni ayakta tavalayacağım. Bakıyor abi gelin tavaya girek. Aklıma DBS almış ama.
Bir var.
Evet.
Kaptan git.
Ona çekiyor lan, ne yapıyorsun?
Bekle bekle. Hakkım var tamam hakkım var sıkıntı yok.
Abi.
Lan vur şunu.
8 mermi.
Mermi var.
Çekecek, çekecek.
Neyse benim loot'u açmayın bari, boşuna öldük.
DBS almış oraya. Söz vermek
Düş Şahin abi.
<laughs>
göz vermeye benzer.
Al al oynayacak sana.
Nasıl DBS'i eline almış ulan dua et DBS'im vardı ha.
Yok yok.
Ya kaptan gireceğiz diyorsun. Kapıda bekliyorsun.
Abi sen de.
Vallahi bir daha bundan sonra var ya. Adım atarsam bak bu kadar söylüyorum bak. Adım atmam daha.
<laughs> Ha küstü ya küstü valla.
Bitti yani.
Tamam abi dur sana bir tane bot salalım da. Nerede o yok mu etrafta hiç?
Abi ölmekten sıkıldım artık ya. Ben güvenemeyeceğim mi size ya?
Abi ben senin tekrar doğacağını bildiğim için böyle bir şey yaptım. Bu arada loot'unu da hiç dokunmadım. Al bol bol loot'unu.
Tamam. Melih. Ulan Melih.
<laughs> Gözün üzerinde bir adam çıktı dışarı çıktı ya.
Abi dikiz yaptı vurdu geçti.
Arkadaşlar. Evet. Şimdi ben yayını kapatıyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Kaptan yayına devam edecek. Bu maçı da orada bitiririz büyük ihtimalle. Hepinizi oraya bekliyorum arkadaşlar. Türk Kaptan yazarak bulabilirsiniz. Ah, beyler tepe kilise dolu.
Tamam oraya soldan açı alıyorum abi.
Beyler bir tanesi şu sağ köşede.
Enemies ahead!
Şeyde değil mi? O duvarın arkasında.
Watch out!
Aynen. Bir tanesi de kilisenin içine girdi.
Tamam.
Para var mı? Para var mı? Bir yere alayım.
Bende var ya. Gel. Gel gel. Bana ulaşabilirsen alırsın.
Geldim oğlum.
Sen geliyorum ben kaçıyorum. 20 para bıraktım bak. Bunu kimse vermez kimseye ya, söyleyeyim sana.
Marked a location.
Aleykümselam Mustafa abi, Levent abi hoş geldiniz. Bir de alayım.
Yok yok arkadaşlar gelmeyecek ya. O gelmez. Gelse şimdiye gelirdi baba.
50 bin harbi gelmedi var ya.
Yani sabaha kadar onu bekleyelim.
Gelse şimdiye gelirdi arkadaşlar. Vallahi.
En azından bir yazardı diye düşünüyorum abi ya.
Help!
Oo.
Ya var ya.
Nerede lan Şahin o?
Şahin abi kim lan ya?
Yıldırım oradan geçiyor, sıkmıyor. Bana sıkıyor ya.
Şurada adam Yıldırım abi dikkat et şuraya da.
Marked a location.
Arkam da geldi.
Abi.
Sağ evinde Yıldırım.
Ha.
Tam solundaki ev var ya, solundaki ev üst katta. Nasıl sana ateş etmiyor da bana vuruyor.
Kanka.
Sağ oynadım. Hangi ev Şahin abi?
Lan nasıl bayılmadı ya?
Ha tamam aldım ses.
Tam karşındaki iki kat. Heh, üst katta.
Böyle ben bir bomba atayım. Arkam gelmiş.
Bombayı yedi düşmedi. Helal.
Arkam geldi. Altımda adam var Yıldırım abi dikkat et seni görmesin.
Nerede?
Tam altımdaki evde.
Alt katında kaptan.
Tamam burayı da baydım.
Helal.
Vurdum onu da.
Oynuyorum oraya doğru.
Tamam. Şurada araba
Marked a
Aynen.
geldi.
location.
İçeride. Kilisenin içinde.
Tamam. O son abi o zaman. Şuraya yeni bir ekip geldi Yıldırım abi.
Watch out!
Maviye dikkat et. O Türk müydü?
Bakayım sana buradan da. Çok güzel. Abi maviye ekip geldi. Haberin olsun.
Tamam. Ulan elinde şeyi alan neydi bu silahın adı ya?
DBS.
DBS'i alan koşuyor ya.
DBS. Harbi ya. Herkeste DBS var şu sıra.
Bir de o mod oldu.
Bu ettiler ya. Araba bindi tekrar. Hadi gel biraz açma çık. Hadi gel. Aha, diğeri de gidiyor. Tamam sana geliyor. Birini baydım. İki kişiler abi galiba.
Their vehicle is smoking!
O da gitti.
Çok iyisin. Tamam.
Devamı nerede?
Valla ikiydi galiba.
Bayıldı ama bunlara.
Ha, devam gelecek o zaman. Chat buna bir beğeni gelmez mi şimdi? Ha, buna gelmez mi beğeniler?
Killerimiz de çok iyiydi ya.
Hala iyi ya. Alabiliriz bir şeyler yapabiliriz.
Harbiden iyi ki var ha.
Kaptana baksana adam bırakmadı burada.
Şahin abi harbi 3 müydü sende?
Kaç kili var lan? Kaptan kaç kilin var?
17 kili var.
17 abi.
Oha oğlum ne yap?
Şahin abi 3 var 20.
Daha da gördüğü bota ateş ediyor.
<laughs> Şimdi, evet, tamam. Abi 12 kişi kaldı. İkimizi sayma 10 kişi. Sen arabalarını mı patlattın abi? Ha, tamam. Arabamız var. Lamborghini hem de.
Ya var da bu arabanın aracı yok, şeyi yok.
Canı yok.
Aracı alsana kaptan.
Hadi. Arkada bir araba var mıydı ya sanki?
Bu arabayı çok seviyorum ben o.
Ha, bizim araba vardır. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir beğeni, paylaşım, takip etmeden izleyen 100 kişi var. Onlar da bir takip ederse. Şu araba gelsin aynen.
Takip etmen için şöyle bir güzel bir ninni söylemen lazım.
<laughs> Şey, tam tersi olmasın abi.
Sen o ninniyi söylerken yüz ifadeni herkes bir görsün. Ben de merak ediyorum.
Harbiden ha. O
Ben de izleyeceğim.
Tamam.
ni ni deyince o suratı nasıl oluyor çok merak ediyorum.
Hadi ben de açtım.
Dur bekle büyük monitörden
Tamam
Şöyle, dur
açacağım. Net göreyim
tamam büyük
dur
suratını.
monitörden ha.
şurada dursana. Kaptan şurada dursana.
Nerede?
Burada dur. Bir dakikamız var. Bir ninni söyle de öyle gidelim.
Tamam.
<laughs>
Bir dakika boyunca söyle bakayım.
Abi böyle insanlara bakarken söylemek. Abi şimdi 150 beğeni olmadan söylenir mi Yıldırım abi? 132 beğenideyiz. Arkadaşlar 150 yapın direkt söylüyorum dünyanın en iyi şarkısını, en iyi dinlisini.
Lan öyle dersen like'ları geri çekerler. Allah belanı vermesin.
Ha doğru doğru. Tamam o zaman ben direkt söylüyorum. <clears throat>
Kaptan bu anı çok merak ediyorum.
Uyusun da büyüsün de nenni, dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, bu bostancı danayı yemesinler lahanayı.
Dandini dandini dastana. Analar giymiş dastana.
Yeter
Devam devam.
Yeter abi dur ya.
Ulan şu yüz ifadesine bak ya.
Dostum geldim. Sesleri kıstık.
Allah. Ağzına sağlık kaptan.
Ağzına sağlık.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Gerçekten canlı dinlemek, bu heyecanı yaşamak apayrı bir duyguymuş.
Bu şey de abi kısa versiyonu. Bunun bir de uzun versiyonu falan var.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Eyvallah. Oy oy oy. Biraz yaklaş.
İyi ki baksana Yıldırım'a mest oldu.
<laughs> Çok beğendi.
Karnına ağrılar girdi.
<laughs> Allah cezanı vermesin. Takip ettim geri bırakıyorum takibi demiş. Ayda.
<laughs>
Abi ters mi tepti bu?
Bak tam 10 tane like yolladım. Kimseye atmam ha.
<laughs> Kesene bereket Şahin abi. Oy. Şöyle gidelim. Nereye alsak ya? İzleyicinin arttı ilginç. Ya abi diyorum seviyorlar.
Kaptan tepeye dalsana, tepeye dalsana.
Enemies ahead!
Benzin yeterse.
Oo bak bak bak, solda adamlar, gördün mü? Gördün mü? Kaptan.
Görmedim. Sağ mı?
Çok kalabalık. Çok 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 kalabalık.
Oo abi bunlar bizi yer.
Aynen aynen. Spreyi alırlar.
Bunlar var ya bizi yanaşmadan alır. Abi alan güzel bir yerini alıyorum ben o zaman. Şurada.
Aynen al.
Benzin kalmadı zaten.
Aynen.
Drop al, drop al işte.
Aynen aynen.
Drop, şu kulübenin orası.
Ha burası.
Ha. Burası iyi.
Aynen burası iyi. Onlar birine sıkıyor ha kaptan.
Aa abi tarayalım abi. Şu Yıldırım abi.
Marked a location.
Çık çık abi.
Ben de baydım birini.
Helal abi.
Şu altta görüyor musun abi?
Görüyorum görüyorum, yiyor yiyor.
Ha iyi. Hadi hadi birini çektik.
Arkadaşı geçiyor galiba. Baygın geçiyor. Baygına sık.
Geçtik. Tamam onu da çektik.
Helal.
Eksildir abi arkamız var. Çok güzel.
Yapma.
Allah arkamız var. Arkadaşlar o niye bir beğeni gelir ama. Arkamız neye ateş etti?
O tepedekiler 2 kaldı.
Aynen eksildir en azından.
Bizden hariç 7 kişi var.
Vine 50.000 yıldız.
He, verin verin abi challenge'ları valla. Verin he. Yok mu başka 50 bin, 100 bin?
Kaptan ben de bir 50 bin versen.
Ya var ya 1 milyon diyeyim 1 milyon da diyeyim.
Valla.
Onlar çıktı mı lan kaptan oradan?
Abi hiç göstermiyorlar da.
Çıktı galiba değil mi?
Büyük ihtimal arkaya. Aa bak biri orada. Şu aracın arkasına geçti birisi.
Watch out!
Halen fight diyorlar bak orada.
Aa bitirdiler abi.
İki kişiyi bitirdiler.
Aa bir adam ikisini vurdu. Son ikisini vurdu bunların.
Aynen.
Mini ile hem de. Niye değil de 18 leşe gelir beğeni. Hadi bakayım. Ben şu arkadakinden korkuyorum bir abi. Tırsın. Sen arkana bir sis atayım. Sen öyle bak.
Arkadaşlar bu arada yarın tekrar hatırlatıyorum. 21.00'da ligdeyiz, bilginiz olsun.
Yarın bir çift sıfır chat. Yarın lig var. Bak Yıldırım abi.
Marked a vehicle.
Arkaya kaçtı. Şuraya doğru kaçtı. Orada bir kişi vardı. Vine 5000, benden de 100.000. Oh. <laughs> Abi ya milleti alıştırdılar artık, herkes böyle diyecek.
<laughs>
Şimdi doğru bilemeyeceğiz. Güzel atıyor. Evde var.
Evden atan var. Tepe var, ev var.
Baksana gözüküyor.
Oo.
Dürbünü şey yapınca. Aa, tamam arkamızdaki alan dışı. Gelecek artık.
Sağ taraf bende kaptan.
Ben de sola bakıyorum. Aslında abi tepedeki dokunmayalım. Tepedeki eve girsin, evdekileri incitsin.
Aynen mantıklı.
Boostum hiç yok abi. Boostum var mı?
Onlar da birbiriyle fightlarken
Bizde taktırmadan.
biz de çaktırmadan yanlarına girelim, bombayla işi bitirelim.
3-2-1 bitirişi.
Halen sıkıyor. Arkada adam olduğuna emin misin?
Abi en son bir kere ateş etti. Acaba bunlar vurdu mu bilmiyorum ama. Ha bak yatıyor.
Ha. Vay, yılanlayarak gelmiş haine bak.
O nasıl var ya. Şahin abi gördün mü?
Vallahi var ya.
Allah helal.
Şimdi sıra bizde.
<laughs>
<laughs> Abi tepedeki bakıyor. O belki bizi görür. Ama o da alan içi değil mi ya?
Evet. Tepe dolu mu ki? Tepe boş.
Vardı ya bir kişi minili bak koşuyor.
Ha, var var var, bak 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 koşuyor. Aldık mı onu?
Alabiliriz.
Koşacak şimdi bak.
Bizi görür mü acaba? Buz atayım mı önümüze?
Bence görmez.
Görmez ki o şu an canının derdinde. Bak iniyor.
Aynen.
İnecek şimdi.
Bak bakıyor abi seni görmesin de.
Ağaçta, şu ağaçta.
O korkmayacak mı ya oradan?
Enemies ahead!
Alanda herhalde Yıldırım abi.
Aa, alanda.
Oo.
Abi en sağdan ama bu bizi görür mü ya?
Oo. Biz alan dışı kaldık.
Evet.
Oo, beni görmüş.
Help!
Ne?
Ne?
Nasıl?
Oha.
Ne yaptı lan adam sana?
Onu bir izlesene kaptan.
İzleyeyim abi. Aa, ikinci olmuşuz.
Miniyle
Aynı ekip. Abi ölüm tekrarına bakacağım ya. Bir tane attı herhalde.
Nasıl oluyor lan?
Vallahi beni de çok iyi vurdu.
Hayır, yalandan pikledim ha.
Fenalık vurdu.
Ben öyle yalandan atıştım ki sana, seni bitirmeye oynamasın diye.
hadi sen yatıyordun da abi kaptanı nasıl vurdu öyle?
Yeni hesap.
Yeni hesap bir de. Bak şimdi. Aynı ekipmiş. Ben bunları farklı ekip sanıyorum. Bak. Tamam, seni normal vurmuş. Beni. Dürbünü kapatıyor, tamam mı? Sonradan mermileri HS geliyor. Şans mı acaba ya?
Ha oha oha, bildir bildir bildir.
Oha!
Bildiriyorum ya. Böyle bir şey yok abi.
Bu nasıl bir şans?
Ya şans ya bir cacıklar var. Chat sizce ne var?
Adam
Çocuklara bak.
<laughs>
<laughs> Boranisi de olabilir.
Abi vallahi bilmiyorum. Belki de gerçekten ballıydı. Bu arada 200 beğeni son bir beğeni arkadaşlar. 200 beğeni son bir. Bak bak Yıldırım abi görüyor.
Oo, killere bak killere. 30 41 kill.
Abi ilk 41 mi? Cidden mi?
Aynen.
Bunları da vursanız 45.
41 kere maşallah. 45 kil olacakmış. Oy. Bakayım. Oy arkadaşlar. Ama bu kadar kile siz beğeni atmayıp takip atmıyorsanız hiç atmayın valla.
Güzeldi güzeldi. Beyler elinize kolunuza sağlık.
Güzel davranın.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Eyvallah abi, senin de eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz.
Herkese hayırlı geceler. Görüşmek üzere. Yarın 23.00'da
Hayırlı geceler abi.
Eyvallah abi.
görüşürüz abi.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Haydi. İyi yayınlar.
Teşekkürler Yıldırım abi, görüşürüz.
İyi geceler. Kaptan var değil mi?
Arkadaşlar
Dördün var değil mi?
var mı? Bakayım. Var. Tamam var Şahin abi. Eline sağlık.
Tamam kanka. O zaman görüşürüz.
Eyvallah. Tamam abi, görüşürüz.
İyi yayınlar.
Dikkat et kendine.
Hadi sağ ol.
Eyvallah. Eyvallah.